Merhaba arkadaşlar, bugün benim kanalımda kafamızı suya sokan, yani en son kafamızı sudan çıkaran kazanır oynayacağız. Tam 4 tur olacak. Hadi Enes başlayalım. 1.
Dur, dur. 2, 3.
İlk tur Enes kazandı 1-0. İkinci tur için 1.
Dur, havlu getir.
Havluyu boş ver. 1, 2, 3. İkinci tur.
Anam.
Aa, üstüme döküldü hepsi.
Bu tur kimse ikisine de puan veriyoruz. Aynı anda çıktı.
Nasıl aynı anda?
2-1.
Abi Allah aşkına havlu getir.
2-1.
Ha.
Üstümüze koyak bari.
Yok, şu an getiremem.
Vallahi ben.
Dur ya
Ha.
Enes, hadi şimdi üçüncü tura. 1, 2, 3, başla.
Dur.
Anam.
Enes 3-1 yeniyor. Son tura geçelim.
Ay.
Dur bir dakika.
1,
Bunu nasıl açtım?
1, 2, 3.
3, başla.
Enes bir dur. Benim nefes almam gerekiyor.
Dur.
Arkadaşlar dur dur
Emre 3, 2.
2, 1.
dur dur dur. Dur. Abi zaten üstüm.
Ha, dur.
Ay. Oh.
Tamam hadi geç yerine hadi.
1, 2, 3.
3, başlayın. Adam suyun içinde şarkı söylüyor. <laughs> Enes kazandı. Emre 4-1 Enes yendi.
Kaç kaç? 4-1 mi?
Hı.
Ha.
Arkadaşlar siz gerçeği görmüşsünüzdür. Kaç kaç?
4-1.
Dur bir tur daha çekeceğim.
Tamam. 1, 2,
Enes kafanı kurulamak istiyorsan şuradaki yastığa sürebilirsin.
Hayır, süremem.
Emre kafanı çıkarttın sen yendin. Enes yendi 5-1.
<laughs> Arkadaşlar nefes almayı unutmuşum ikinci kere giderken.
5-1 Enes yendi.
Oğlum birkaç tur daha olsun mu?
Ay, başım gitti.
Yok. Bu kadar yeter.
Görüşmek üzere arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Ya son bir kere daha.
Arkadaşlar abim de burada, ona da abone olmayı unutmayın.
Ha, evet. Ya.